Selam Jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. on üç Aralık iki bin yirmi iki Kore'de saat öğlen bir olunca Jin yanında bütün B T S üyeleriyle askeri eğitim merkezine katılışını yaptı. Jin'in aracı da dahil tüm üyeler araç içerisinde kışlanın içerisine girerek görüntü vermeden vedalaştılar. O yüzden o anlara ait tek kare bir fotoğraf bile yok. Ama ileride Bangtan T V'de videolar gelebilir, artık bekleyip göreceğiz. Ayrıca büyük kalabalık olabilir endişesiyle ekiplerin hazır bekletildiği alana Army'ler Jin'in sözünü tutarak çok az kişiyle geldiler. Hiçbir sorun yaşanmadan Army'lerin onun için yaptırdığı pankartlar arasından geçerek görev yerine vardı. Jin'i uğurlamaya gelenler arasında tabii ki abisi de vardı. O da Instagram'ına bir pankartın fotoğrafını çekip güle güle yazarak notunu bıraktı. Yıllardır beraber çalıştığı koreografsa Jin'in asker tıraşlı fotoğrafına sağ salim git ve dön, umarım senin için değerli bir zaman dilimi olur yazdı. Ve tabii ki B T S'ten ilk mesajsa J-Hope'tan geldi. Beraber fotoğraflarına sağlıklı ve mutlu olalım abi, seni seviyorum yazdı. Etiketlerde ise Jin abinin hazırladığı son akşam yemeği yazısı vardı. Gelelim Jin'imizin son attığı mesaja. Weverse'den attığı bu mesajda şimdi tekrar alkışlarla sahneye çağrılma zamanı yazıyordu. Bir sürü boşluğun altında da askere gitmeden bu mesajı yazmak istedim notu vardı. Hani tiyatroya gidenler bilir, tüm oyun biter ve oyuncular tek tek sahneye çıkarak alkışlanırlar. En sonunda baş karakterler çıkar ve el ele tutuşarak tüm oyuncular seyirciye son kez selam verirler. Jin de bir buçuk yıllık bu ayrılığı oyun bitip arkada beklemesine benzetmiş ve çok sevdiği o alkışları duymak için sahneye tekrar geri döneceğinin mesajını vermiş. Ah Jin'imiz, şuna emin ol ki bizler de seni askerdeyken bile desteklemeye devam edeceğiz. Tekrar geri dönünce de büyük bir alkış ve sevgiyle seni karşılayacağız. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.
사랑합니다, 아미 여러분들.